Dedik, iki yolla katılır dedik. Birinci yol ve ikinci yol şeklinde bakacağız. Siz arkadaşlar şu ikinci yolu aslında bağırsaklardan dolayı gördünüz. Sindirim sisteminin sonunda bağırsaklardan yağ asidi ve gliserolü emiyordu lenf kılcalları. Dolayısıyla bu yolu gördük. Ama burada bir tekrar edelim. Ne demiş? İkinci yola bakalım ilk önce, madem bundan bahsettik. Bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf. Lenf damarlarıyla alınıyor. Peke sarnıcına getiriliyor. Buraların nereler olduğunu vücutta bir göstereceğim şekilde. Daha sonra göğüs lenf kanalına geliyor. Bu arada başın ve göğsün sol kısmı arkadaşlar ile sol koldan yine toplanan lenf göğüs lenf kanalına geliyor. Oradan sol köprücük altı toplar damarına geliyor arkadaşlar. Tamam mı? İkinci yol neymiş? Sol tarafla hem bacak ve bağırsaklarla alakalı hem de sol tarafla alakalı. Tamam mı? Buradan geliyor. Sonra arkadaşlar birinci yolda da başın ve göğsün sağ kısmı, sağ koldan toplanan lenf geliyor. Sağ lenf kanalıyla bu daha kolay. Sağ köprücük altı toplar damarı, bu kadar. Altı toplar damarıyla geliyor. Her ikisi de dikkat ederseniz bir yerde birleşiyor ve buna da diyorum ki üst ana toplar damar. Üst ana toplar damar. Buna arkadaşlar üst ana toplar damar da geldi. Şöyle bir göstereyim. Ve kalbin sağ kulakçığına getiriyor. Yani kana diyor ki sen bunları kaybetmiştin diyor. Doku sıvısına çıkmıştı diyor. Ben bunları topladım, sana kalbe geri getirdim diyor arkadaşlar. Tamam mı? Ve şimdi bir de bahsedeceğimiz, şununla yazayım, bir şey daha var. Size soracak, nereden kana karışır diyecek. İlk defa kana karıştığı yer lenf sıvısının. Bu yol arkadaşlar ilk defa kana karıştığı yer burası, lenf kana karışır diyorum. Dikkat. Yani sol köprücük altında ilk defa kana karışıyor. Bu tarafta da arkadaşlar burada lenf kana karışır. Yani bu köprücük altı toplar damarlarında kana karışıyor. Ama size sorduğunda ilk defa nerede karşılaşırlar hem birinci yol hem de ikinci yol? O da diyoruz ki arkadaşlar kalbin, burada da işaretledim, üst ana toplar damarda karşılaşır ve kalbin sağ kulakçığına gelir diye söylüyoruz. Şimdi burada belki hatırlaması zordur. Bizim bir şeyimiz var. Kodlamamız diyelim. Kanatlı Pegasus diye söylüyorduk. Bunu belki duyanınız olmuştur. Şöyle yazalım.
Önce bazı kaynaklarda görürsünüz arkadaşlar. Şurada kilus boruları da vardır. Çok yazılmaz. Ama o yüzden buraya yazılmış. K harfi bundan dolayı var arkadaşlar. Kilus borusu, kilus boruları bu şekilde yazıyoruz. Sonra peke sarnıcı, sonra göğüs lenf kanalı, göğüs lenf kanalı, sonra sol köprücük altı, köprücük altı toplar damarı ve kalbin sağ kulakçığına geliyor. Sağ kulakçık. Yani olur da bu taraf biraz daha zor derseniz şu kanatlı Pegasus'ten olayı hatırlayabilirsiniz. Bir de şekli göstereceğim şimdi. Şimdi burada da aynı mevzu sol taraftan falan alındı. Göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı şuralarda bir yerdeymiş. Sonra üst ana toplar damar. Sonra arkadaşlar bu arada göğüs kanalından buradan aldık ama buradan da ne geldi? Bağırsaklardan ve bacaklardan lenf gelmişti. Ve buradan geldi. Peke sarnıcı diye bir şey vardı. Nereden geldi? Hatta buradan gelmiş. Yani hem başın ve göğsün sol kısmından alıyoruz. Hem peke sarnıcından alıyoruz. Sonra ikisini beraber arkadaşlar göğüs kanalına getirip sol köprücük altı toplar damarına getiriyoruz. Oradan da üst ana toplar damara geliyor. Göğüs kanalı bu arada buradaymış. Dikkat. Tamam mı? Yani tekrar ediyorum. İlk önce göğüs kanalı, daha sonra sol köprücük altı toplar damar diye sonra işte üst ana toplar damar diyoruz arkadaşlar. Bu tarafta zaten daha kolay. Sağ köprücük altı toplar damarı şurasıymış ve üst ana toplar damara gelecek o da. Evet arkadaşlar, dolaşım sistemi rahatsızlıklarından devam edeceğiz. Birincisi kalp krizi, enfarktüs diye geçer. Kalbi besleyen kan damarlarının, ki hatırlayın arkadaşlar bunlar koroner damarlardı. Kalbin hangi tabakasında bulunur diyorduk? Miyokard, yani orta tabakada bulunuyordu. Miyokard tabakasında hem koroner damarlar vardı hem de kalp kası vardı diye söylüyoruz. Geçiyoruz. Tıkanması veya daralması sonucunda kalp kası hücrelerine yeterli oksijen gitmez. Bu hücrelerin ölümüne neden olur ve kalp krizi meydana gelir.
Yani enfarktüs meydana gelir. Kalp krizi genellikle göğsünüzün orta kısmında şiddetli ve sıkıştırıcı bir ağrıya neden olur. Ağrı göğsünüzden boynunuza, çenenize, kollarınıza ve bileklerinize yayılabilir demiş. Peki kalp krizi riskini arttıran faktörler neymiş? İlerleyen yaş. Mesela erkeklerde 45 üstü, kadınlarda ise 55 üstü bu arttıran faktör diyebiliriz. Ya da sigara içme. Ya da kilolu ya da obez olma, bu da kalp krizi riskini arttırıyormuş. Ya da yüksek tansiyon problemi de kalp krizine neden olabiliyor. Bazı terimler duyarsınız, anjiyo diye arkadaşlar. Normal hayatta da belki tanıdıklarınızda böyle bir durum vardır. Anjiyo damarın neresinin tıkalı olduğunu görmeye yarayan bir sistemdir. Stent takıldı falan diye duyarsınız çevrenizde belki. Damarın tıkalı kısmına bir kafes şeklinde metal takıyorlar ki oradan kan rahat geçebilsin diye. Ya da bypass kelimesini, terimini duyarsınız. O da damar eklemedir. Yani kalp kriziyle, kalple ilgili olan, kalp ve damar hastalıklarıyla ilgili olan terimler. Kalp krizinden korunmak için neler yapmalıyız? Sağlıklı beslenmeliyiz. Süt ve süt ürünlerinde yağ oranına dikkat etmeliyiz. Mesela fazla yağlı süt ürünleri, bu bakımdan dikkat etmek lazım. Ya da işte sağlıklı beslenme, hazır gıdalar, işte fast food, konserve gıdalar, trans yağlar, bunlar bizim için iyi değil. Mümkün olduğunca hareket etmeli ve düzenli spor yapmalıyız. Sigara içmemeli ve içilen ortamdan kaçınmalıyız. Yüksek tansiyon, şeker, yüksek kolesterol gibi sorunlarımız varsa ihmal etmemeli ve doktora görünmeliyiz. Ve arkadaşlar damar tıkanıklığı. Şöyle ikinci adı ateroskleroz. Ne demiş? Atar damarların iç yüzeyinde plak adı verilen yağ kümelerinin oluşmasıdır demiş. Burada arkadaşlar yağ birikebilir, işte kolesterol birikebilir, hücre atıkları birikebilir ve burada yağ kümeleri oluşur. Plaklar giderek büyürse de damar çapı içi yani ne oluyor? Daralıyor ve sertleşiyor.
Ayrıca diyor kan pıhtıları ve hava kabarcıkları da damar tıkanıklığına neden olabilirmiş. Yani plak da neden olabiliyor, kan pıhtıları da hava baloncukları da damar tıkanıklığına neden olabiliyor. Tıkanma ilgili dokunun ya da organın yeterince besin ve oksijen alamamasına neden olur. Damar tıkanıklığının belli başlı sebepleri şunlardır demiş. Kötü kolesterolün yüksek, iyi kolesterolün düşük olması demiş. İyi kolesterol arkadaşlar yüksek olmalı. Çünkü o damar içi bu plakları temizliyor. Yani her kolesterol duyduğumuzda korkmamalıyız. İyi kolesterol yüksek olmalı. Doymuş yağ oranı ve kolesterolü düşük besinlerle beslenmeliyiz. Yüksek tansiyonda damar tıkanıklığına neden olabiliyor. Diyabet ve kan şekerinin yükselmesi, genetik faktörler, stres, hareketsiz yaşam biçimi, obezite ya da sigara ve tütün ürünleri de arkadaşlar damar tıkanıklığına neden olabiliyor. Ve yüksek tansiyon, yani diğer adıyla hipertansiyon diyoruz. Büyük tansiyonun 140'tan, küçük tansiyonun 90'dan yüksek olması durumudur demiş. Yüksek tansiyon kalbin iş yükünü arttırır ve atar damarlara zarar verir. Zaman içerisinde özellikle kalp, böbrek, göz ve beyne kan götüren atar damarlarda hasar oluşur. Ayrıca arkadaşlar yüksek tansiyon beyin kanamasına neden olabiliyor, artı felce de neden olabiliyor. Ayrıca tuzlu besinlerin sık tüketilmesi böbreklerden daha fazla suyun emilmesine yol açar. Dolayısıyla kan hacmi artar. Bunun sonucunda da kan hacmi artınca damara yapılan basınç da artar. Bu da arkadaşlar bunun sonucunda da yüksek tansiyon ortaya çıkar. Yani fazla tuzlu beslenmek de iyi değil. Yüksek tansiyon nedenleri sağlıksız beslenme, egzersiz azlığı, metabolizma bozuklukları, aşırı kilo, genetik ve stres diye söylemiş. Notta da büyük tansiyon 90'dan düşük, küçük tansiyon da 60'tan düşükse eğer buna da adı üstüne düşük tansiyon diyoruz. Peki düşük tansiyonun nedenleri ne? Endokrin yani hormonal hastalıklar, vitamin ve mineral eksikliği, vücudun susuz kalması, kalp hastalıkları, kan kaybı düşük tansiyon nedenidir diyoruz.